Bir gübre firmasınca Elbistan ilçesine davet edilen Profesör Doktor Habil Çolakoğlu, Elbistan Ziraat Odası salonunda toplanan çiftçilere doğru gübrelemenin tarım için önemini anlattı. Çolakoğlu toprak analizine göre doğru gübreyi kullanmaları hususunda çiftçilere uyarılarda bulundu.
Bir tanesi dahi olmamış olsa sıfır toprakta hayat diye bir şey olmaz. Hiç ummadığınız bir element, biraz şu altta isimleri yazılı elementler var. Bir tanesi yok. Ne bitki olur, ne böcek olur, ne hayvan olur, ne insan olur. Yüce Allah tabiat sistemini buna göre kurmuş. Amaç toprak analizine göre doğru gübre kullanmak. Ancak laboratuvarlardaki uzmanlarımız tam eğitilemediği için arzu edilen başarı sağlanmadı ama gün gelecek bir başlangıç yapıldı, onda da sağlanma olacak.